Saat ilerler, yalnızlığıma eşlik eder. Tüm dakikalar ve bir de susmayan bu melodiler. Zaman susar. Neydi getirisi hayatın, kazandıklarım, kaybettiklerim hepsi sıfır. Takvim yapraklarına baktım, yırttım attım. Çünkü bunca dün içinde bana ölümü hatırlattı. Kabullenmek çok zor olsa da o gün gelecek elbet, geriye kalan hüzne boğulan karamsar çocuk. Var olan bu duygular ansızın çeker gider. Yalnız başına kalırsın sessizliğin çığlığında. Paylaşırsın insanlara, lakin yoktur faydası. Sadece odamda bulunan duvarlardır arkadaşın. Dünya sanki duruyor. Kalemi elime aldığımda istemeden ekledim her satır sonunda nokta. Bahsettiğim insanlar hiçbir yarayı kapatamaz. İz bırakmış olayların hala etkisindeyim ben. Hayat bazen merhametsiz, bazen somurtan bir sima. Sanırdım ki gözlerim açıldığında güneş doğacak. Zaman sanki acımasız bir cellatın elinde balta. Biliyorum ki gözlerim kapandığında çok geç olacak. Hayat bazen merhametsiz, bazen somurtan bir sima. Sanırdım ki gözlerim açıldığında güneş doğacak. Zaman sanki acımasız bir cellatın elinde balta. Biliyorum ki gözlerim kapandığında çok geç olacak. Gözlerimde yansıyan bu hain dolu bakışlar, umursamaz tavırlar arkasında gizlenen yalanlar, içine işleyen bu haktan uzak sürreel yaşamlar, çırılçıplak gerçekler akar durur satırlarıma. Şahit olduğum haksızlığa taviz veremem artık. Uykusuz bu gözlerimden taşan yaşlar satılık menfaatin gölgesinde insan keser selamı. Somut değil hepsi soyut, tüm ilişkiler çıkarcı. Yaşamak için savaşlar verip ansızın düşersin, yerle bir olursun, anlamazsın kandığın o sözle. Nereye baksan aynı yerdesin, yerin dibindesin. Karanlığımı aç ya Rab, en doğruyu sen bilirsin. Ömür bir pencere, ölümse benim için kurtuluş. Yaşamaksa herkes için hayatın dışında perde. Karanlıktan öte bir yol, senin içinse bu dünya kapanmış bu sahnemde ileri gittim galiba. Hayat bazen merhametsiz, bazen somurtan bir sima. Sanırdım ki gözlerim açıldığında güneş doğacak. Zaman sanki acımasız bir cellatın elinde balta. Biliyorum ki gözlerim kapandığında çok geç olacak. Hayat bazen merhametsiz, bazen somurtan bir sima. Sanırdım ki gözlerim açıldığında güneş doğacak. Zaman sanki acımasız bir cellatın elinde balta. Biliyorum ki gözlerim kapandığında çok geç olacak.